Kilbil gibi karı ya. Ayıptır ya, babam ya. Bu da ayrı bir hava. Kilbil gibi çıktı, manyak mıdır?
Geldi mi?
Geldi taksi, hadi gitsin. Sınav kaçta, 9'da mı?
9'da.
İyi tamam, hadi ben ararım.
Bana bak Özgür. Ben yokken eve kız mı satayım deme, yırtarım buraları.
Ne?
<laughs> Yırtarım buraları.
Yani bir savaş içindesin de ben anlamadım diye. Burada mikrofon var, dikkat et.
Burcu nerede lan?
Haberi yok, çağırmadım. Gelseydi bir ton kafa açardı kanka burada. Oraya baktın, buraya baktın, şuraya baktın. Belki gece dedim bir anıp hatun matun düşer. E o da olmuyor, benim kaderimi biliyorsun. Benim final Elizabeth. Akşama kadar.
Pardon, özür dilerim. Çok özür dilerim. Pardon, özür dilerim. Ya.
Ya. Ya bu nedir Tayfun ya?
Ya.
Ya.
Nothing.
Tayfun. Bak bu Sabri bugünün ödemesini yapacaktı. Hala bir numara yok kardeşim. Bir de benimle böyle emri vaki falan konuşmasın. Ah.
Ganyotçu. İyi misin?
İyiyim iyiyim de sen bizim başımıza ne ihale verdin ya. Şu düştüğümüz durumlara bak ya. Şimdi polis polis gelecek, aklımızı alacak bizim be abi. Allah aşkına ya.
Şimdi
Bu nedir ha? Bir daha yapalım. Pardon. Pardon dur. Ananı arvadını. Sabri abi. Keşke pamukları monte etseydik.
Bırak kanallar açık kalsın. Böyle
Pardon, çok özür dilerim. Sabri abi. Keşke pamukları monte etseydik.
bırak kanallar açık kalsın. Böyle delikanlıya pamuk mu tıkanır? Ben...
Abi bir daha alalım ne olursun. Sen güldürdün beni ama bu sefer. Sabri abi.
Hı.
Keşke pamuk... <laughs>
Lan oyna, gülünür bu lan. Sahne kaldırır lan, gül.
Ne diyorsun be abi? Sabri abi. Keşke pamukları monte etseydik.
Bırak kanallar açık.
Sabri abi. Keşke pamukları monte etseydik.
Bırak kanallar açık kalsın.
Ya yapmayın. Çıkar mısın dışarı? Ne olur.
Özgür.
Efendim?
Nasıl? Ekrem abi nasıl? Durumu ne?
Ekrem abi öyle abi.
Ha?
Ölü.
Öyle de nasıl? Ya gülme be Allah.
<laughs>
Abi özür dilerim.
Ya niye gülüyorsun ya? Aç cam, klimaları aç, klimayı aç.
Çok terörlü
Ekrem abi nasıl diye sor ya.
Ya,
Hayır, şişme yaptı mı de. Şişme yaptı mı?
şişman mı? Onu bekledim.
Şişme yaptı.
Lan kaldırın, kolonya dökün şunu.
Yok yok. Gerek yok abi kolonya. Ben iyiyim. Ne oldu lan?
Yat yat yat.
Görmüyor değil mi?
Bir dakika. 3, 2, 1, oyun. 3, bir dakika dur. Dur.
Annem öldü.
3, 2, 1, oyun.
Abi ne yaptın ya?
Hadi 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 konsantre ol.
Bekir konsantre ol.
Annem öldü. Annem öleceğim.
Sinirlenmeyin Özgür Bey. Hepimiz aynı şekildeyiz ya. Ben 2 gündür Z raporu alamadım ya dükkanda.
Ya ne diyorsun sen abi ya? Sen ne diyorsun abi?
Ya hepimiz aynı durumdayız oğlum.
Evin duvarını görmüyor musun abi ya? Evin... <laughs>